Adil'in kasası nerede lan?
Ne kasası ya?
Ulan kasa işte kasa. İçinde bilgilerin, dosyaların olduğu kasa nerede lan?
Adil Bey beni öldürür söylersem.
Lan gerizekalı, Adil öldü zaten.
Ne?
Lan uzatma, kalk yürü hadi.
Tamam tamam söyleyeceğim.
Kalk!
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz? İş güç bir şey var mı?
Pek sayılmaz. Yani aslında var kafamda bir şeyler tabii. Ama bunun için biraz para ayarlamak gerekiyor.
Nasıl ya? Babanızdan bir şey kalmadı mı? Sonuçta çok güçlü bir adamdı.
Ben o kirli paraya dokunmak istemem. Poyraz da işsiz kalmış sanırım şu aralar. Yani polislikten istifa etmiş. Bilmem, belki birlikte bir şeyler yaparız diye düşündüm ben de.
Poyraz bu ara kirayı ödemekte bile zorlanıyor. Bir iş kurabileceğini pek zannetmiyorum.
Hadi ya. Biliyor musun? Bunca yıldır hep merak ettim Poyraz'ı. Ya Meltem'i de tabii.
Hatırlıyor musunuz onları?
Tabii tabii. Hatırlamaz olur muyum? Ben böyle altı yedi yaşlarındaydım babam onları verdiğinde.
Eminim zor bir çocukluk yaşamışsınızdır.
Öyle bir babayla yaşamanın ne demek olduğunu en iyi siz anlarsınız.
Yalnız benim babam biraz farklı. Sizinki bambaşkaydı.
Poyraz da şanslı bir adammış.
Yok ya, öyle demeyin. Onun da çocukluğu çok zor geçmiş.
Ama sonunda turnayı gözünden vurmuş.
Nasıl yani?
Sizin gibi güzel bir sevgilisi var. Ya bunca çektiği sıkıntıya değmiş.
Teşekkür ederim.
Nedir durum baba?
<laughs> Şuraya bak ya. Adam bütün ticareti belgelemiş. Lan hepsini bir ömür boyu hapse atacak şey var burada.
İşte şimdi hepsi çapa oturdu.
Hadi gidip bir görünelim şunlara.
Hadi neyse, bağışladım canını.
Ya size ayıp olmazsa benim bekleyen hastalarım var. İzninizle.
Ne demek? Tabii ki. Tabii ki. Ben daha fazla tutmayayım sizi.
Rica ederim.
Ha bu arada bir akşam yemeğe çıkalım sen ve ben. Poyraz. Hatta Meltem'i de alırız.
Tabii neden olmasın.
Hepinizi yakından tanımak istiyorum. Oldu o zaman. Kolay gelsin size.
Teşekkürler, iyi günler.
Alo.
Bahriler bütün dosyaları aldı.
Güzel. Her şey yolunda gidiyor.
Aynen. Var mı başka bir şey?
Yo. Akışına bırakalım şimdilik. Bakalım zaman ne getirecek.
Dün gece İpek Özer'i Selçuk Erensoy'un cesedinin yanında bulduk. Bu ikisini nereden tanıyorsunuz?
Benim Selçuk dediğiniz adamla bir bağlantım yok.
Tanımıyorsunuz yani.
Ben şahsen tanımıyorum.
Peki İpek denen kız da?
O kocamın metresi olur.
Yani İpek hem kocanızın hem de Selçuk'un sevgilisiydi öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Maktul Selçuk Erensoy'la ne bağlantınız var?
Çok karışık.
Sen anlat. Biz anlarız.
Selçuk'u benim eski sevgilimin abisi zannediyordum. Ama sevgilisiymiş.
Bu İpek denen kız eski sevgiliniz mi?
Evet, ta kendisi.
Onun için mi öldürdün?
Müvekkilim kimseyi öldürmedi yalnız. Lütfen dikkatli konuşun.
İpek'le Selçuk'un sevgili olduğunu kocanız biliyor muydu?
Evet, öğrendikten sonra da ayrılmak istedi ama kız sülük olduğu için yapıştı adama, bırakmadı.
Sizce İpek Selçuk'u öldürmüş olabilir mi?
Evet, kesinlikle o öldürmüştür. Zaten onlar katil doğanlar gibi bir çiftti.
Bu İpek denen kızdan neden ayrıldınız?
Benim arkamdan dolap çevirdiği için.
Selçuk'la sevgili olması yani.
Elinizde cinayete dair delil var mı yok mu? Bence biz artık esas konuya gelelim.
Henüz delil yok. Ama sebep var gibi.
Sebep değil o. Varsayım sadece.
Peki İpek neden Selçuk'u sizin öldürdüğünüzü söylüyor?
Benim öldürdüğümü mü söyledi? Ay çok pardon.
Evet.
Ay Allah kuru iftiradan saklasın. Pes yani. Aklınca tabii ben hapse gireceğim, kocam da ona kalacak. Bak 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 bak.
Yani maktul Selçuk Erensoy'u öldürdüğünüzü inkar ediyorsunuz öyle mi?
Memur bey, benim adam öldürmekle, cinayetle ne ilgim olabilir?
Peki dün gece neredeydiniz?
Evde kocamla, ailemle birlikteydim. Ay bir sürü şahidim var.
Sadrettin Bey, İpek Hanım Selçuk'u karınız öldürdüğünü söylüyor. Ne diyorsunuz?
Songül cinayet minayet işleyemez.
Siz işleyebilirsiniz ama değil mi?
Ne demek istiyorsunuz?
Yani bir mafya ailesinin üyesi olduğunuzu tüm İstanbul biliyor. Sizin için cinayet işlemek sıradan bir olay yani.
Bugüne kadar hüküm giydiğim bir cinayet davası olmadı.
Ya bu ilk olursa?
Memur bey, sizce cinayeti ben işlemiş olsaydım o cesedi bulabilir miydiniz?
Nasıl geçti?
Bomba gibi.
Senin o gerizekalı sevgilin Selçuk'u benim öldürdüğümü söylemiş.
Sevgilim filan değil o benim.
Ay kapatman, metresin, her neyse işte. Onu elime bir geçireyim, vallahi parçalayacağım. İbreti alem olsun. Görsün bakalım ne demekmiş iftira atmak.
Sen hala masum olduğuna inanıyorsun ha Songül?
Tetiği ben çekmedim sonuçta.
Tamam tartışmayın. Polis İpek'le beraber cinayet silahını da bulmuş.
Bari onu denize atmayı becerseydi. Gerizekalı bu kız ya.
Silah ruhsatsız.
İyi ama senin elinde hala barut izi var. Seni adli tıbba yollarlarsa işimiz çok zor o zaman Sadrettin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.